Mesela sorular var, oradan gidelim. Yabancı bir ülkeye yerleştikten sonra özgüven kaybı, asosyallik, depresyon gibi durumlar başımıza gelir mi? Gelirse bunları önlemek için neler yapılabilir? İşte arkadaşlar, tabii şu anda son yıllarda çok moda. Yani biliyorsunuz bir beyin güç, göçü var. Bunu inkar edemezsiniz. Gidiyor insanlar. Ee, yani orada da böyle, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Öyle televizyonlarda gördüğünüz gibi bir tabloyla karşılaşmıyorsunuz. Yani. Bunu size dürüstçe olarak söyleyeyim. Yani orada her şey toz pembe, her şey. Mücadele etmek. Her yerde mücadele etmek lazım. Ben bazen diyorum yani bu kadar mücadele edersen ülkende de sen başarılı olurdun diyorum çoğu insana. Yani doğrudur, ülkemiz biraz sıkıntılı bir dönemden geçiyor. İnşallah her şey düzelecek. Ama gidenler yani böyle sıkıntılarla karşılaşırlar, söyleyeyim ben size. Yani uyum sorunu yani birkaç yıl alıyor. Kültür farklı, arkadaş ortamı yok, çevre farklı. Ondan sonra dil, ne kadar dili bilsen de ana dilin olmadığı için sen her zaman bir yabancısın. Unutma yani. Burada yani biz diyoruz ya işte yabancı, ne bileyim bir başka bir ülkeden gelmiş biri ne kadar bize uyum sağlıyor, entegre olabiliyor. Öyle düşüneceksiniz.